Merhaba, akrep ve özellikle yükselen burcu akrep olanlar. Yeni yılın ilk ayı Ocak ayına geldik. Bu ay sizi hangi konular etkileyecek? Öncelikle yaptığım çalışmaya göre bu ay sizin için seyahatler, iletişim, yakın çevre, akrabalar, kardeşler, kuzenler ayın konularını belirleyen durumlar olacak. Daha çok ay genelinde bu konularla alakalı konular yaşayacaksınız. Eğitim gören bir insansanız eğitimle alakalı ertelenmeler, aksaklıklar yaşanabilir. Trafikte her gün kısa kısa da olsa işte işe gidip gelmek gibi seyahat eden biriyseniz dikkatli olmanızda fayda var. Arabanız varsa arabayla alakalı bir takım gerginlikler, stres yaşayabilirsiniz. Genel anlamda işte seyahatler, eğitim, kardeşler gibi konularda problemler yaşayabileceğiniz bir ay. Merkür gerilemesi başlıyor. Merkür 2 Ocak tarihinde Kova burcuna geçiş yapacak. Fakat 5 Ocak tarihinde burada gerilemeye başlayacak ve sonrasında gerileyerek tekrar Oğlak burcuna geçiş yapıyor olacak. Merkür tekrar Oğlak burcuna geçtiğinde burada gerilemesine devam ediyor olacak. Burada gerilediği için yapacağınız her türlü sözleşmede, başlayacağınız yeni bir süreçte çok dikkatli olmanızda ya da ertelemenizde fayda var. Ama Merkür zaten doğum haritanızda retro konumdaysa o zaman şanslısınız. Bilhassa tam tersi yapacağınız girişimler olumlu olabilir. Aksaklık yaşamazsınız. Trafikte en çok dikkat etmeniz gerekiyor. Toplu taşımalarda, kendi aracınızda vesaire bazı aksaklıklar, geçmişte yaşanmış bazı konularla alakalı yeniden gündeminize gelebilecek durumlar söz konusu olabilir. Uzun zamandır görüşmediğiniz akrabalarınızla görüşebilirsiniz bu süreçte. Kardeşlerinizle alakalı bir takım konular kafanızı kurcalayabilir. Daha çok bunlara yoğunlaştığınız bir zaman dilimi olacak. Maddi anlamda Aralık ayında biraz daha şanslıydınız diyebilirim. Ek kazançlar sağlamış olmalısınız birçoğunuz için söylüyorum. Ve Venüs 3. eve geçtikten sonra seyahatlerinizde bir artış, yani Venüs Oğlak Burcu'na geçtikten sonra daha çok gezmek amaçlı seyahatler yapmak, yakın çevrenizle birlikte olmak, daha fazla sohbet ortamı içerisinde bulunmak isteyebileceksiniz. Ve yönetici gezegeniniz Mars 3 Ocak tarihinde burcunuza geçiş yapıyor ve çok güçlü bir konumda olacak. 40-45 gün kadar daha rekabetçi, daha hırslı, daha girişkensiniz. Dış görünüşünüzde bazı değişiklikler yapmak isteyebileceksiniz bu zaman diliminde. Yeni bir saç modeli, boyası vesaire ama böyle radikal bir anda çok hareketli bir değişim söz konusu. Yani saçınızı her zamanki rengine boyatmanızdan bahsetmiyorum. Bu sefer böyle keskin bir değişim yaşama arzusu söz konusu olabilir. Fakat hal ve hareketlerinizde biraz daha manipülatif, baskıcı, öfkeli, saldırgan olabilirsiniz. O yüzden bu süreçte işte kimseyle kavga etmemenizde, daha sakin olmanızda, olayları objektif değerlendirmeye çalışmanızda fayda var. Ve Jüpiter Başak Burcu'nda biliyorsunuz 9 Ocak tarihinden itibaren burada gerilemeye başlayacak. Gerileme süreci 10 Mayıs tarihine kadar devam edecek. Uzun sürecek yani. Bu süreçte sosyal çevrenizle alakalı bazı durumlar gelişebilir. Eskiden tanıdığınız bir arkadaşınız, dostunuz varsa yeniden bu süreçte karşınıza çıkabilir. Organizasyon işiyle uğraşıyorsanız geçmişte yarım kalmış organizasyonlarınızı tamamlamanız gerekebilir bu konularla alakalı. Yani sosyal hayatınızdaki gidişatın hani yeni bir başlangıç değil de geçmişte kalmış tamamlanması gereken şeyleri tamamlayabileceğiniz bir zaman dilimi. Bu en ufak bir şeyden en büyük şeye kadar. Yani örneğin bir arkadaşınız vardı, artık görüşmüyorsunuz ama son sözünüzü de söylemediniz. Hep içinizde uhde kalmıştı. Hani bu dönemde bunu söyleyip artık orayı tamamen bitirip bir daha o kişiyi düşünmemek üzere bir adım atarak başlayabilirsiniz mesela. Hani tamamlanması gereken bir şeyden kastım illa bir işi tamamlamak, yarım kalan bir projeyi bitirmek de değil. Bu şekilde de tamamlayabilirsiniz. Ve bu ayın dolunayı da Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. Bu da sizi 24 Ocak'tan itibaren kariyeriniz ve mesleki tercihlerinizle alakalı konularda bir karara itebilir. Arada kaldığınız, kafa karışıklıkları yaşadığınız bir durum varsa bu dolunayda net bir karar verebilirsiniz. Tamam, artık şunu istiyorum ve bundan eminim diyebilirsiniz. Ya da bazı bitişler yaşayabilirsiniz. İş değişikliği olabilir, başka bir şey olabilir ama kariyerinizle ilgili daha çok ve hukuksal bir süreciniz varsa eğer, örneğin bir davanız var belki de 6 aydır, 1 yıldır süregelen, ertelenen, devam eden bir dava. Artık bu zaman diliminde, bu dolunayda bu davanın sonuçlandığını da görebilirsiniz. Belki bu dava ile ilgili bir takım sonuçlar da alabilirsiniz. Bu ay daha çok ruhsal olarak biraz daha ay başında durgun ve dirayetli, inatçı ve soğuk olabilirsiniz. Yani çok böyle hareketli ve istekli olmayabilirsiniz. Ayın ikinci yarısından itibaren ruhsal olarak da biraz daha hareketli, biraz daha duygusal ve romantik olabileceğiniz bir zaman dilimi oluyor olacak. Ocak ayı genel olarak spesifik konular için sizler için bu şekilde. Şubat yorumlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler.